Dedi ki anlaşmamız gereği ilk bana vereceğin bu olacak dedi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dedi ki biz henüz imza atmadık. Bu imzanın dışında kalsın dedi, olmaz. Resulullah ısrar etti. Dedi ki bari bunu benim hatırıma ver dedi, olmaz. Çok ısrar ettiyse de hatta sahabeler karşı çıktı. Dediler ya Resulullah sen nasıl bu kardeşimizi ölüme gönderirsin? Dedi ki Allah bir kolaylık ihsan edecek. Se, e, Süheyl dedi ki siz bunu vermezseniz ben anlaşmayı feshederim. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ey Ebu Cendel dedi, git dedi, Allah sana bir kolaylık ihsan edecek dedi. Ve iki kişiye verdi. E, dedi ki e, Ebu Cendel'i alın gidin Mekke'ye, biz de geliyoruz. Onlar çöle gittiler. Tabi İslam tarihi Ebu Cendel e, çölün ortasında istirahat ettikleri bir anda e, müşriklerden birisinin kılıcını yatarken çekti, birisinin kafasını vurdu. Diğeri korkudan kaçtı gitti. O da zincirlerini kırdı. Mekke ile Medine arasında bir yer var. Oraya sığındı ve e, hicret etmek isteyen Medine'ye gidemiyordu anlaşma maddelerine göre. E, Süheyl bin Amr'ın oğlu Ebu Cendel'in yanına gittiler. üç yüz elli kişilik bir grup oluştular. Yani vurkaç taktiği gibi böyle bir mangal, bir bölük asker. Mekke'den ne zaman bir ticaret kervanı yola çıksa hemen bunlar önünü kesiyorlar, hepsini öldürüyorlar, bütün ganimetleri alıp götürüyorlardı. <laughs> Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bunu duyduğu zaman seviniyordu ama teşvik de etmiyordu çünkü anlaşma vardı. Tabi bunlar bayağı çoğaldılar. Yani e, ve Mekke artık ticaret edemez hale gelince bizzat Ebu Süfyan kendisi gelerek dedi ki ya Muhammed, biz şu anlaşma maddelerinden şu Mekke'den Medine'ye hicret etmek isteyenler ibaresini kaldıralım dedi, isteyen hicret etsin. Bu ibareyi kaldırınca onlar da gittiler Medine-i Münevvere'ye. Tabi bir müddet sonra e, anlaşma maddelerinde on yıllık bir barış antlaşmasıydı. Çölde yaşayan bazı Müslüman kabileler Mekke müşrikleri tarafından bir gecede çoğu kılıçtan geçirildi. Ve bu duyulduğu zaman Peygamber Aleyhisselatü Vesselam asker topladı. yüz bin kişilik bir ordu topladı ve Mekke'ye doğru yürüdü. Tabi bu olayı haber alan o zamanın e, tabi Bedir Harbi oldu. E, Bedir'de ileri gelenlerin hepsi geberdi gitti. O zaman Mekke'nin ileri geleni Ebu Süfyan'dı. Daha Müslüman olmamış. Zaten e, Amr İbni As bir de Halid İbni Velid. En son kalan onlardı. Onlar da saklanarak gidince dediler aklı başında kimse Mekke'de kalmadı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Mekke'nin arka taraflarındaki dağların arkasında o gece ateş yaktı. Herkes bir ateş yaksın dedi. Yüz bin tane ateş düşün. Ve Mekkeliler bunu görünce paniğe kapıldılar. Ebu Süfyan'ı gönderdiler. Dediler e, anlaşma yapalım ki Mekke'ye saldırmasın. Tabi geldi baktı ki ne ucu var ne sonu var. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a Hazreti Osman terkisinde geldi. Tabi onu görüldüğü yerde öldürülmesi hususunda emir vardır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Tulaka adı, adı altında adlandırılan on bir kişi vardı. Onların görüldüğü yerde öldürülmeleri. Ebu Süfyan onlardandı. Karısı Hind onlardandı. Yani Ebu Süfyan, Hazreti Osman onu terkisine alıyor, kendi cübbesinin üzerine atıyor, kapatıyor. Ve getirip Peygamberin huzurunda e, Müslüman olduğunu diyor, eşhedü en la ilahe illallah ama diyor ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah demeyeceğim. Çünkü diyor kalbim halen e, yakin değildir diyor. Hazreti Ömer hemen kılıcını sıyırıyor diyor, müsaade et ya Resulallah, bu kafirin kafasını boynundan ayırayım. Diyor o zaman şüphesi kalmaz diyor. <laughs> Keskin kılıç. Ve bırak ya Ömer diyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buna eman veriyor. Ebu Süfyan'ın evine giren diyor emniyettedir. Kabe'ye sığınan emniyettedir. En son diyor kim evinde kalırsa emniyettedir. Ve Mekke-i Mükerreme'ye e, girdiklerinde kimse evinden çıkmıyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onlara merhamet ediyor ve Kabe-i Muazzama'nın içinde üç yüz seksen tane, üç yüz altmış tane put vardı. Yolculuk putu, savaş putu, hani savaş tanrısı diyoruz ya. E, sevgi yani aşk tanrısı, <laughs> e, rızık tanrısı, her çeşit bir put vardı. üç yüz altmış tane put. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bütün putları oradan bastonuyla devirerek tek tek dışarı atıyorlar. Ebu Süfyan da geliyor, tam Kabe'nin girişinde içinden diyor, diyor ah ah diyor. Bana bir imkan verilseydi, bir ordu elime verilseydi seninle savaşsaydım deyince Resulullah tam yanına geliyor diyor Ebu Süfyan. Vallahi gene mağlup olurdum. <laughs> O zaman aynen öyle.
Bu içinden geçiriyor, o geliyor.
O da diyor eşhedü enne Muhammeden Resulullah. O zaman iman ediyor. Yani. Şimdi burası Hudeybiye Barış Antlaşması'nın yapıldığı yerdir. Mikat sınırıdır. sınırıdır. Tabi antlaşma maddelerinden bir tanesi de o sene umre yapılmayacak. Bir sene sonra sadece yolculuk yolcu kılıçlarıyla üç bin kişi gelecek. Orada savaş yap şey, umre yapacaklar. Müşrikler de Kabe'yi boşaltacaklar. Üç